Görünmeyi olmanın önüne koyduğumuz için eleştiriden kaçtık. Niye? Şimdi iyi değildik ama iyi görünmek istedik. Güçlü değildik, güçlü görünmek istedik. Dürüst değildik, dürüst görünmek istedik. Kitle olarak diyorum, ümmet olarak diyorum. Çalışkan değildik, tembeldik. Ama çalışkan gibi görünmek istedik. Anlatabiliyor muyum? Aslında birinci değildik. Birinci gibi görünmek istedik. Anlatabiliyor muyum? Yani gördüğünüz gibi olmayı görünmenin önüne değil de görünmeyi olmanın önüne koyunca eleştiriden kaçındık. Çünkü eleştirildiğimizde olmadığımız ortaya çıkacaktı. Hmm. Anlatabiliyor muyum? Kur'an'a karşı dürüst olmadığımız ortaya çıkacaktı. Allah'a karşı dürüst olmadığımız ortaya çıkacaktı. Tarihe karşı dürüst olmadığımız ortaya çıkacaktı. Kendimize karşı dürüst olmadığımız ortaya çıkacaktı. Şark kurnazlığını tercih ettik. Onun için de kendimizle yüzleşmedik. Yüzleşmekten kaçındık.